Gün, turuncu bir hayalet gibi yükseliyorken izmarit toplayan çocukların üstüne, çekleri imzalanıyorken devlet katlarında faşizmin, bacımı koy vermiyorken şizofreni, yüzüme bak ve rahmini bana doğru tekrarla. Ben öyle bilirim ki yaşamak, berrak bir gökte çocuklar aşkına savaşmaktır. Çünkü biz savaşmasak, anamın giydiği pazen, sofrada böldüğümüz somun, yani ıscacık benekleri çocukluğumun cılk yaralar halinde yayılırlar toprağa. Etlerimiz kokar, gökyüzünü kokutur. Çünkü biz savaşmasak, uzak Asya'dan çekik gözlerimiz, Küba'dan kıvırcık sakallarımızla savaşmasak, güm güm vurur mu kömürün kalbi Kozlu'da, Kesan'da, Kandehar'da ümüğüne basılır mı vahşetin? Ve sen boynunu öperken beni sarhoş bir okyanusla titreten hayat, sevgilim olur musun?